Arkadaşlar yeni bir video ile beraberiz. Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese. Uzun süredir bir e, herhangi bir video içeriği üretmemiştik. E, kardeşim baktım kırım yapıyordu. Makinesi de çok güzel. Dedim bu makine nedir falan diye baktık. E, önümüzdeki makine e, Hilti T üç bin. Yaklaşık sıfırı yirmi iki yirmi üç bin. Ne kadar hocam aşağı yukarı?
yirmi dört bin lira net.
Ha, yirmi dört bin lira civarı.
Artı K D V'leri var, biraz değişiyor.
<laughs> K D V'si, vergisi, katma değeri falan filan. Dedik öyle ufak bir içerik olsun. Ee, hem bu ürünün performansını da bir denemiş olalım. Kısadan maksat bir içerik, ürünün testi. Hemen teste geçiyoruz inşallah. Ben daha önce ufaktan bir saplamıştım Hilti sabit dursun diye. Devam eder, edersek görürsünüz. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Ee, bu kırdım, kırmış olduğumuz beton C otuz beş beton. Yerden e, on dört santim çizik attı. Toplam et kalınlığı ne kadardı?
yirmi santim altı seksen santim.
yirmi artı seksen ne abi?
Yok, altmış artı yirmi.
bir metre. Evet. Yani bizim kazacağımız ne kadar aşağı yukarı kardeşim?
Bizim kazacağımız on beş santim abi.
Evet, on beş santim.
Yani altta altmış beş santim kalacak.
Şuraya yüzlük pimaş gelecek işte o şekilde. Biraz kalın et vurduğum için şu anda koparmıyor. Şimdi ben bunu çekeceğim, daha ufak bir parçaya vuracağım.
Altı dolu olduğu için betonu geç kırar ustam.
Altı da dolu C otuz beş ya da C kırk. Hani bazı rivayetlere göre C kırk olduğu da olabilir.
Evet.
Evet, çektik. Şimdi biraz daha küçük bir pasta dilimi bölmeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Yaklaşık yirmi saniye ardı ardı kesilmeyen vuruşlardan sonra otuz kırk santim bir parça söktük. Böyle bir ufaktan bir içerik olsun dedik. Şu ürünü bir tanıtmış olalım dedik. Ne dedik? Hilti T üç bin A V R.
Yalova Karot farkıyla.
Yalova Karot kardeşimizin e, reklamını da yapmış olalım. Kardeşim Müslümandır. Namazında niyazında mübarek tevhid ehli bir kardeşimizdir. Rabbim ayağını sabit kılsın.
Amin.
Bu izleyen kardeşlerime de e, herkese hidayet versin. Müslüman onların takvasını arttırsın.
Amin.
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Selamun Aleyküm. Evet, Yalova Karot'tan Emrah kardeşim. <clears throat> Allah kolaylık versin kardeşim.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Enver kardeşim, e, tork gücü diye bir şey var. Peki mesela bunlarda atıyorum bu binlik, bu üç binlik. Hani vuruş arasındaki farkı söyleyen bir esprisi olan bir kelime var mı? Öyle bir şey var mı?
Var. E, şöyle söyleyeyim size.
Nedir o?
Bu ufak makine mesela yirmi altı jül vuruyor.
yirmi altı jül. Yani bu saniyenin kaçta kaçında vuruyor?
Evet, jül. yirmi altı kiloluk balyozla vuruyor gibi düşünün. yirmi altı kilo bir balyozla vurduğunu düşünün.
Evet. Bu, bu ürün?
Örnek veriyorum. Bu büyük makine ise T üç bin olan altmış sekiz jül vuruyor.
Evet. altmış sekiz jül.
Yani altmış sekiz altmış sekiz kilo bir balyozun vurduğunu düşünün.
Kaç bin balyoza tekabül ediyor? altmış sekiz kiloluk bir balyoz.
Ama buradaki espri şu, diğer markalar Dewalt, Bosch, Makita ile veya aklınıza gelen bütün markalar, Hitachi, hani üst düzey saydığımız makinelerde bunlar makinenin e, buradan çıkan gücünü söylüyor.
Evet.
Şu pistonda örnek veriyorum, diyor ki Makita örnek verelim, altmış iki jül vurduğunu söylüyor Makita ama pistondan çıkan gücü söylüyor.
Evet.
Hilti ve Hilti dışındaki bütün hepsi bunu söylüyor.
Anladım.
Ama Hilti ise diyor ki biz hayır diyor, biz pistondan altmış sekiz, altmış sekiz çıktı diyemiyoruz. Biz yere altmış sekiz jül vuruyoruz.
Evet. Evet.
Aradaki fark bu. Yani biz e, vurduğumuz yerdeki jülü söylüyoruz. Buradan çıkan gücü söylemiyoruz. Onu kıyasladığımızda buradan çıkan güç yetmiş beş jül.
Daha yüksek. Daha yüksek değil mi?
Varsayalım.
Evet. Yani bu Hilti dünyada bir numara, başka üstüne yok.
Dünyada Hilti adını veren, Hilti grubunun adını veren Hilti şirketidir.
Evet.
Adını da zaten bu Hilti'den almıştır vesaire bu şekilde.
Peki hocam, e, mesela şimdi biri üç bin, biri bin. E, hangi alanlarda bini, hangi alanlarda üç bin kullanılması gerekir?
Ağır kırımlarda,
Evet. Mesela ağır derken mesela.
ağır zemin kırımları.
Evet.
Bununla yan beton kıramazsınız ağır olduğu için. Kendisi otuz kilo bir makine ortalama. Ucuyla beraber otuz otuz bir kilo geliyor. yirmi sekiz kilo şu şekilde.
Evet.
Ee, bununla zemin kırabilirsiniz. Ağır kırımlar yapabilirsiniz. Yani asfalt kırımı, yer kırımı. Diğeriyle ise hem yan duvar kırımı hem de yer kırımı yapabilirsiniz.
Evet, bu ufak olan binli.
Ufak olduğu için. E, ufak ve kullanım alanı fonksiyonel olduğundan, güçlü olduğundan bu şekilde çalışabilirsiniz onunla. Yan duvar ve yer zeminlerinde.
Çok teşekkür ederiz Eren, Enver kardeşim.
Saygılar.
Allah'a emanet olun.